Almanya'dan selam arkadaşlar. Öncelikle akvaryumumuzu kuracağız. Ee, şöyle tanıtayım. Bu akvaryumun suyuna katılan mikrop balık, balıklar özel. Yani bunu katmazsan e, balık ölüyormuş, öyle dedi. Bir de Almanya'da balık almak çok zor. Adamlar bütün prosedürleri yerine getir, getirirsen veriyorlar yani. Kuş da aynı şekilde. Bu yapay bitki, bu taş, bu da e, su arıtma şeyi, makinesi. Bu da şöyle bir yüz. Balık bunun içine girecek, çıkacak herhalde. Şu şekilde. Suyumuzu da öyle koyacağız onunla. Şimdi başlayalım. Önce taşlarımızı şöyle bir dökelim. Geceden ıslattık bu taşları. Öyle istediler, öyle yapın dediler. İçindeki artık tozlar mı falan bir şeyler tam bilmiyorum, o kadar sormadım. Islatın dediler yani. Evet. Şimdi şöyle eklem aşağı bakacak şekilde şunu takıyorum. Şöyle sonuna kadar bastırıyorum. Sonra bunu şu şekilde havalar, delikler burada olacak. Mesela şu gördüğünüz şey şöyle yaptığın zaman hava şey su gelmiyor buradan. Yani şunu indirdiğin zaman, dur bakayım. Yok, geliyor aşağısı. Tamam, görüyormuş, tamam, yanlış söyledim. Şimdi şu gördüğünüz <clears throat> şeyler şu aralara koyuluyor ki küçük balıklar araya girmesin. Şöyle. Bakalım nasıl takacağım. Ee, tabii bunu takmadan önce bir şey daha göstermem gerekiyor. Yani şu delikler mesela tıkandığı zaman şu elimdeki gördüğünüz şeyle delikleri açabiliyoruz. Tık böyle. Bir zaman sonra tıkanabilirmiş. Bunu da gösterdik. Burada aparatlar var. Uzun uzunlamasına takılan aparat. Bu da tıpa. Bunlarla işimiz yok şimdilik. Şimdi şunları bir monte ederken Bakalım nasıl olacak. Şimdi kurduk sistemi. Şöyle görüyorsunuz. Ee, fişe takıyorum. Şu şekilde güzel bir görüntü. O öyle yapmaya devam ederken ben <clears throat> e, mikrobunu da dökeceğim. Şimdi bu akvaryum yirmi beş litrelik bir akvaryum. E, bu aldığım şey de elli milim. Yani yüz yirmi litrelik bir akvaryuma dökebiliyorsun. Bak, bakın şurada yüz yirmi milim yazıyor. Şey, yüz yirmi, yüz yirmi litre yazıyor. Şimdi ben ona göre buraya bir şey dökeceğim. Evet. Şu kadar mikrobu doldurduk ve içine karıştırıyorum. Bak aşağı. Bu bir hafta böyle sürecek. Bir hafta sonra gideceğiz, balığımızı alacağız. Başka türlü balık malık vermiyorlar bize. Böyle bir sistemin içerisindeyiz. Kuş da aynı şekilde. Kümesini tek bir kuş alamazsın. Çift alacaksın. Yalnız kalmaması için. Almanya'nın da kuralları böyle bir şey işte. Evet. Şu an e, bulanık gözüküyor ama bir haftaya düzelir. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. E, balıkları aldığımız zaman da o şekilde video çekeriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.